Slyman Oyun kanalına hoş geldiniz. Escape the Backrooms. Devam edelim. Evet. Devam et. Tamam. Başlayalım. En son yeni bir bölgeye gelmiştik. Yeni bir level'a gelmiştik. Tırsmadan bakalım oynayabilecek miyiz? Evet. Buradan aşağı iniyorduk galiba. Ya da buradan yukarı mı çıkıyorduk? Ya alamıyoruz şu an. İyi, üzerim zaten full. Orası geldiğimiz yermiş ya. Aman. İşte bir süre oynamayınca böyle. Evet. Nasıl açıyoruz? Hadi. Kapıları nasıl açıyorduk ya? Abi şaka mısın ya? F ile miydi? Allah'ım sen bana sabır ve ihsan eyle. Kafayı yiyeceğim şimdi. Buradan mı çıkıyorsun? Orasıymış. Evet, doğru yerdeymişiz. Şimdi rezil gibi bir yerdeyiz. Kapı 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 aç. Anam açılmıyor. Hah, açıldı. Açıldı da hiçbir şey de yok. Evet. Abi bu nedir ya? Bomboş küçücük odalar. Aa, aşağı iniş var. Aşağı mı insek? Ay vay. Yakalandık. <laughs> 3,5 attım yala. Nereden çıktın? Hadi. Bu level bayağı zor. Muhtemelen belli oldu. Bir şey diyeceğim. Hepsi her şey gitti mi üzerimize? Ama ya vallahi. Şununla uğraştırmasaydınız keşke her seferinde ya.
Al bakalım. Bir de bu tarafa gidelim hadi. Yak şu ışığı. Ses geldi az önce. Ayak sesi geldi ama. Ya burası çok kötü ya. Aşırı karanlık. Biz nasıl bir şey bulacağız da oynamaya çalışacağız? Kaç kaç kaç. Allah kahretsin. Yine yakalandık. Oo. Aa. Neyse deneme yanılma yoluyla bulacağız herhalde. Bu sefer de ileri gidelim bakalım. Ya bunlar deminki kapılar. Şu açılmayan buranın anahtarını bulacağız herhalde. Neyse bir en azından çevreyi öğrenelim. Şurada bir ses geliyor. Aha. Aa, burası geldiğim yermiş. Şurada kapı var. Bakayım. Boş. Boş. Bütün kapıları açık kalıyor mu acaba? Mesela açtığımda. Ona göre. Kaç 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 kaç. Kaç lan? Allah. Her türlü yakalanacağız belli oldu bu da. <laughs> Hayır. Aa, ben burayı nasıl geçeceğim ki? Çok karanlık her yer. Ya başka bir şey yok mu acaba? Ha, yakalandı mı da tam yakalanıyoruz yani. Şimdi. Al. Gördüğünüz gibi. Açtığımız kapılar açık durmuyor. Işık tutunca gidiyor muydu bunlar ya? Tamam, burası böyleydi. Tamam, burasını da açmıştık. Lastikler. Evet, burası geldiğimiz yer. Bir şey diyeceğim. Şurada kapı yok.
Şu kapıyı da açalım yine. Yani. Yine hep aynı yerde dönüp dönüp duruyoruz. Hadi bakalım. Şuraya ben bir daha ineceğim. Ya hiç aydınlatmıyor ki ya. Şurada kapı var mı? Yok. Böyle yakın çevremizde. Anam kaç. Bir kapı bulduk. Yine aynı. Aha. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kaç. Işık tutsam böyle. Aha. Yok. Her türlü yakalanıyoruz. <laughs> Evet. Deneme bilmem kaç. Şimdi lan. Bunlar ışıktan da kaçmıyor. Ya. Şu duvarlara bakalım. İpuçları falan vardı yani. Ne bileyim. Suda da yürümemek lazım herhalde ki. Şap şup şap şup. Rahatsız edici bir oyun. Sesler mesler. Şurası. Hep aynı yere dönüyoruz ya.
Muhtemelen buralarda bir yerde oranın anahtarı var. Gidip orayı açıp kurtulacağız. Aha. Aa, asansör. Bas bas bas. İyi güzel. Başka bir yer daha bulduk. Acaba biz geri mi gidiyoruz şu anda? Yo, yeni bir yer. Güzel. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Işıkta kal. Kapı erişim izni gerekli. Okey. Bye. Bir şey var mı burada? Ne oldu? Başarım geldi. Escape the Habitable Zone. Aa. Oh be. Oha. Her yer kapı. <laughs> Güzel olmuş bu. Burası ne? Gidelim mi acaba? Bir şey diyeceğim. Ha bak. Pardon. Neyse. Çıkalım bakalım. Araştırırız. Of be. Güzelleşti oyun. Karanlık. Ya şu istemiyorum ya. Burayı nasıl kapatabiliriz sohbet şeyini? Kontroller. Envanter. Kimli? Sohbet et. Enter. Onu kapatamıyor muyuz mesela arkadaşlar? Ses. Neyse. Şimdilik burada kalalım. Hoşça kalın.